Uyluklarınızda ve kalçanızda selülitten kurtulmak için yapılabilecek mutlak en iyi şey ne olurdu? Bugün bundan bahsedeceğiz ve bu, çok özel bir egzersiz türüyle ilgili. Selülitin gerçekten benzersiz yanı, sadece dizinizin dört parmak üstünde, uyluklarınızda ve kalçanızda oluşmasıdır. Selülit, karnınızda, kollarınızda veya meme dokunuzda oluşmaz. Daha da ilginç olan ise, selülitin gerçekte ne olduğunu anlamaktır. Dokuya girip derinin altına bakacak olursanız, önce bir kas tabakası, sonra bir yağ tabakası ve ardından fasya adı verilen bir bağ dokusu tabakası olduğunu görürsünüz. Selülit dediğimiz şey, bu bağ dokusu fasyasının bozulmasıdır ve ardından yağ yukarı doğru çıkar ve çok düzensiz bir hal alır. Ama asıl büyük soru şu, neden? Orada olması gereken o bağ dokusu tabakasına ne oldu? Uzun yıllar boyunca pek çok insan selülitin sadece bir yağ problemi olduğuna dair bir kafa karışıklığı yaşadı, oysa aslında öyle değil. Aslında kolajeni çözen bir enzim var ve bundan çok fazla bulunuyor. Bunun başlıca tetikleyicisi ise adet döngüsünden geçmek. Çünkü düşündüğünüzde, adet döngüsünden geçtiğinizde her ay rahminizin bir kısmının dökülmesini sağlamak için bu enzimin salınması gerekiyor. Ve bu dökülmeyi sağlamak için bu enzimin salınımı gerçekleşir, kolajeni ortadan kaldırır ve ardından yeni bir tabaka tekrar oluşur. Bunların hepsi ilginç. Peki şimdi bununla ilgili ne yapacağız? Bağ dokusu tabakasını geri getirmek için daha fazla kolajen mi yemeye başlamalıyız? Hayır, bu selüliti ortadan kaldırmaz. Aslında yapmak istediğiniz şey, her şeyi güzel, sıkı ve gergin tutmak için o bağ dokusu tabakasını geri koymak, fakat sadece kilo vermeye odaklanıp kolajen oluşturmazsanız yine de selülitiniz olacak. Ve daha fazla kolajen yemeye başlarsanız, bu bağ dokusu tabakasını oluşturmak için daha fazla kolajen malzemesi sağlar, ancak bu tek başına düzeltmek için yeterli olmayacaktır. Bir diğer soru da, o bağ dokusu tabakasını çözen enzimi nasıl engelleyebiliriz? Yeşil kahve çekirdeği yağı denen bir şey alabilirsiniz ve çoğu zaman bu, A vitamini olan retinol ile birlikte gelir, bazen de biraz kolajen içerir. Ve bu krem, o tabakayı parçalayan enzimi engellemede size biraz yardımcı olacaktır. Bazen içine yeşil çay özü de eklerler. Ama asıl büyük soru şu, yapabileceğiniz tüm şeyler arasında, o bağ dokusunun oluşumunu ve büyümesini en güçlü şekilde ne tetikler? Bu doku, mekanik strese son derece duyarlıdır. Eğer cildinize, kasınıza, bacak ve kalçalarınızdaki bağlara mekanik stres uygularsanız, yeni kolajen üretiminde büyük bir uyarıma yol açarsınız. Bunu bir gecede hemen yapmaya başlamamalısınız. Buna yavaş yavaş alışarak başlamalısınız, çünkü sizinle paylaşacağım şey oldukça yoğun ama çok etkili. Öncelikle size birazdan anlatacaklarıma hazırlık olarak yapabileceğiniz bazı egzersizler vereyim. Amacımız, bacaklarınız ve kalçalarınıza daha fazla şekil ve sıkılık kazandırmak için kaslarınızın ve yağlarınızın etrafında yeni bağ dokusu katmanları oluşturmayı teşvik etmek.
Başlamak için önereceğim iki basit egzersiz var. Bunlardan biri yavaş squatlar olacak. Yani 4 saniyede aşağı inip 2 saniyede yukarı çıkacaksınız ve 3 set 10 tekrar yapacaksınız. Bunu her gün uygulayın. Ve diğer egzersiz olarak ise Stefan Lunge hareketini dönüşümlü olarak yapmanızı öneririm. Bir seferde bir bacakla yapabilirsiniz, sonra değiştirirsiniz. Ama bu egzersizler gerçekten kalça, uyluk bölgesini hedef alacak ve her bir egzersizden 3 set 10 tekrar yaparak başlayabilirsiniz. Bunları haftada 2 kez yapmanızı öneririm. Tabii ki eğer bir kez yapıp çok fazla ağrı hissederseniz, iyileşmeniz için 3, 4, 5 gün hatta bazen bir haftaya kadar beklemeniz gerekebilir. Bu egzersizleri kas ağrınız varken üst üste yapmanızı istemiyorum. İyileşmenin gerçekleşmesine izin vermek istiyoruz çünkü kolajen inşa ediyoruz. Ve belki de hiç gücünüz kalmamış olabilir, bu durumda çok yavaş bir şekilde başlayıp haftalar hatta aylar boyunca kademeli olarak ilerlemeniz gerekecek. Fitness seviyenize bağlı olarak yapabileceğiniz birçok başka şey de var. Bir kutunun üzerine zıpladığınız pliometrik egzersizler yapabilirsiniz. Ve atlayabilirsiniz, bu da kolajen üreten hücreleri uyarır. Ama tüm bu egzersizlerin arasında en iyisi olan bir egzersiz var. Hücrelerimizin tam merkezine kadar etki ediyor. Ayrıca cildin hemen altındaki yüzeysel yağ olan subkutan yağı yakmak için muhtemelen en güçlü yöntemlerden biri olduğunu da söylemeden geçemeyeceğim. Peki bu egzersiz nedir? Çok düzgün olmayan bir yokuş buluyorsunuz, önce bir süre yokuşta yürüyorsunuz ve ardından sonunda yokuşta sprint atmaya başlıyorsunuz. Bu ne yapacak? Bağ dokusu uyarımınızda patlama yaratacak, çünkü çok yüksek yoğunlukta bir şey yapıyoruz. Vücudumuzu yukarıya doğru itiyor ve çekiyoruz, hem de düzgün bir zeminde bile değil. Bu sadece doğrusal bir hareket değil, biraz sağa sola da gidiyorsunuz. Yani vücudumuz, devrilmenizi önlemek için fazladan denge sağlamak zorunda kalıyor. Bastığınız yerleri bulup kendinizi yukarıya itmeye çalışıyorsunuz. Bu egzersiz, uyluklarınızda ve kalçanızda ciddi bir yanma hissi oluşturacak. Ve en fazla 10 saniye kadar dayanabileceksin. Neden? Çünkü yüksek yoğunluklu bir antrenman yapıyorsun. Yani bacaklarınız hareket edemeyecek noktaya kadar koşuyorsunuz, sonra durup dinleniyorsunuz. Ve tabii ki evet, ciğerleriniz yanacak ama bir sonraki 10 saniyeyi yapmadan önce 3, 4 veya 5 dakika dinlenmek isteyebilirsiniz. Ve bunu sadece 3 kez yapıyorsun. Ve yokuştan aşağı iniyorsun, bu da dengeye bambaşka bir boyut katıyor, zıt kasları uyarıyor, bu da son derece faydalı. Aslında bunun ilginç yanı, belki haftada bir ya da iki kez toplamda sadece 30 saniye egzersiz yapıyor olman. Çoğu insan için, yokuş yukarı çıktıkları için gerçekten sadece 10 saniye boyunca gidebilirler ama bazı insanlar 15 hatta 20 saniyeye kadar dayanabilir fakat bu neredeyse sınır olacaktır. Kendi temponuzda gitmek ve belki de baştan yüksek yoğunlukta başlamamak istersiniz çünkü bu biraz tehlikeli olabilir. Düşebilirsiniz, bu yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Ama size sadece yapılabilecek en iyi egzersizi söylüyorum ki bunu yapamayabilirsiniz bile çünkü dizleriniz çok zayıf olabilir ya da buna gerçekten zamanla alışmanız gerekebilir. Ama eğer bunu yapabilirseniz, bu egzersizlerin hepsi arasında en yüksek yoğunluğu uyarırsınız.
Çünkü unutmayın, bu kolajenin yeniden oluşumunu en güçlü şekilde uyaran şey mekanik strestir. Bunu gerçekten uzun vadeli bir egzersiz programı olarak düşünmelisiniz, çünkü bunu yavaşça yapıp vücudunuza bu bağ dokusunu yeniden oluşturması için zaman tanımanız gerekiyor. O 6 ay, 1 yıl ya da daha uzun sürebilir. Ama tüm egzersizler arasında bu egzersiz kalçanızdaki ve uyluk kasınızdaki selülit için en iyisidir. Bilginiz olsun diye söylüyorum, ben zaten bu egzersizi düzenli olarak yapıyorum. Bunu selülit için yapmıyorum. Bunu genel fitness seviyem için yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.